Evet arkadaşlar, kıymalı börek yapacağım. Buzluk böreği buzluğa atacağım. Biraz peynirli, biraz kıymalı. Çocukların beslenmeleri için kıymamı koydum. Suyunu çekiyor. Ben de o arada ince ince soğanını doğruyorum. Genelde çok güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Çok lezzetli oluyor. Kıymalı olarak ilk defa deneyeceğim. Biraz kıymam vardı. Yufka aldım. Değişiklik olsun dedim. Birazını kıymalı yapayım. Birazını peynirli yapayım. Onun için bu şekilde ince ince soğanını doğruyorum. Bir yandan da çorba koydum. Çorba suyu koydum. Tavuk koydum. Suyuyla çorba yapacağım. Çocuklar bayağıdır hasta, rahatsızlar. Bir biri iyileşiyor, bir biri hastalanıyor. Onun için tavuk çorbası yapayım dedim akşama. Hem küçük oğlum da uyuyor. Uyanınca içer. O da bayağı bir mızmız. O da hasta. Ona da iyi olur, şifa olur inşallah. Evet, soğanlarımız hazır. Evet, böyle yarım çay bardağı falan gelir. Sıvı yağ katıyorum. Bu böreğin iç harcı için böyle 1,5 çay bardağı falan da süt. Bir şişe de maden suyu kattım. Bu çok güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Böyle. Bunu hem içine dökeceğim. Böyle yufkanın. Hem de sardıktan sonra buna bandırıp çıkarıyoruz. Yani çok güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor bu tarif. Hiçbir şekilde birbirine yapışmıyor. Hamurumsu gibi olmuyor. Yani herkes görümcem falan bu tarifi benden gördükten sonra bunu yapıyorlar. Herkes bunun tarifini istiyor.
Evet, soğanımızı döküyoruz. Suyunu çekti kıymamız. Evet arkadaşlar, yufkamızı serdim. Şimdi böyle bu karışımdan biraz böyle fazla değil, az döküyorum. Daha sonra fırçayla böyle çok hafif sürüyorum. Sonra da böyle önce 4, sonra da 8 parçaya bölüyorum. Evet, bu peynirli, kaşar ve süzme peynirli. Çocuklar böyle daha çok seviyor. Kıymalı yerler mi bilmiyorum ama ben bunu beslenmeleri için yapıyorum genelde. Onların sevdiği gibi. Patatesli de güzel oluyor. Ama evde patates kalmamış, çok az kalmış. Onun için dolaptan kıymalı çıkardım. Kıymalı. Bugün de kıymalı yapacağım. Sizler nasıl bir tarif yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bana da bilgi verin. Ben de yapayım açıkçası. Çünkü nasıl ne yapılacağını gerçekten insan bazen bilemiyor. Böyle ince olmuyor. Böyle kalın oluyor biraz. Bunun içi biraz az oldu sanki. Biraz daha koyalım.
Poşetlere koymadan önce bu şekilde buzluğa koyuyoruz. Daha sonra biraz donduktan sonra buzluğa öyle poşetlere koyuyoruz. Bir kere bandırıp suya çıkarıyoruz. Bu şekilde. Buzluktan direkt çıkarıp tepsiye koyabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Hatta daha güzel oluyor. Eritmeyin bence. Erimeden buzluktan çıkarınca hemen atılması, fırına atılması lazım. Evet, bu şekilde birinci sıramız bitti. Böyle bu tepsi dolacak daha. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, burada aynı işlemi yapıyorum. Karışıma bandırıp çıkarıyorum. Buzluğa koymuştum. Bayağı bir dondu. Çıkardım. Hem çocuklara beslenmesine hem sabah eşimi işten geliyor, onun için fırına süreceğim. Bu bir gün sonra akşamdan yapmıştım. Beraber yapmıştık sizle. Bir gece durdu dolapta. Şimdi birazını fırına koyuyorum. Birazını da buzdolabına ayırıyorum. Çok kurtarıcı, çok güzel oluyor. Bayağı bir lezzetli, güzel oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi çıtır çıtır, yumuşacık. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Şimdi çocuklara çorba yapıyorum.
Tavuk sulu patates, havuç. Burada çekmemiştim. Çekiyor zannettim. Onları koydum tencereye. Daha sonra kaynayınca tavuklarını da blenderdan geçirdikten sonra tavuklarını da ekleyeceğim. Onun için tavuklarını didiyorum. Blenderdan geçiriyorum burada. Burada tavuklarını ekledim. Tuzunu, karabiber, köri, biraz da şehriye. Evet, merhaba arkadaşlar. Herkes gitti. Çocuklar okula gitti. Kahvaltılar yapıldı. Çok affedersiniz ama böyle mutfak bayağı bir dağıldı. Gördüğünüz gibi herkes gitti. Kahvaltısını yaptı. Beslenmeler hazırlandı. Oğluşun karnı doydu. Böyle. <laughs> Ne yapıyorsun? Bu aralar öpücük atmaya şey yaptı, alıştı. Öpücük atıyor. Değil mi anneciğim? Bana mı gülüyorsun sen? Halı örtülerini gece atmıştım makineye. Onun için yok. Evet annem. Sürekli leke oluyor. Süpürdüm ama buralarda yine kırıntılar var. Oğlum bir şeyler dökmüş. Onun için bayağı bir dağıldı her yer. Beraber buraları toparlayalım sizle.
Anne.
Annem.
Anne. Anne.
Bu ara çok fazla seli akıyor. Anlamadım. Kesilmişti. Onun için böyle babası önlüklerini falan getirmiş. O kadar çok ıslanıyor ki.
Anne.
Bunlar kalmış. Bunları taktık. D. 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 E. D. E. D. Çok tatlısın ya. Biz böyle kalırsak ayrılamayız bundan. En iyisi başlayalım biz. İlk önce masayı topluyorum, siliyorum. Daha sonra lavabonun üstünü, bulaşıkları kaldırıyorum. Daha sonra makineye bir umutla koymak istedim ama maalesef akşamdan açmayı unutmuşum makineyi. Bardakları anca sığdırabildim.
Geri kalanını elimde yıkadım. Akşam toparlamıştım etrafı gece. Ama çalıştırmamışım. Bardak bölümü boşudu. Evet, elimde yıkıyorum. Böyle biraz parça parça oluyor ama o oluşta ancak kusura bakmayın. Yani parça parça çekebiliyorum. Evet, elimde yıkıyorum. Gerçekten de elde yıkamaya kalksam galiba bütün gün mutfaktan çıkamam ben. O kadar çok bulaşık birikiyor ki, oluyor ki. Bir sabah gördünüz. Bir sabah bile ne kadar oldu. Birazını şeye yerleştirdiğim halde makineye. Bayağı bir çok oldu. Evet, burada duruluyoruz. Bu milangaz günde galiba 2-3 kez siliniyor. Ev hanımlarının olmazsa olmazı tabii ki de. Siz böyle videolardan memnun musunuz? Nasıl video istiyorsunuz? Birkaç arkadaş temizlik videoları falan istemişler ama çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla. O oluşla biraz zor ama. Evet arkadaşlar. Tertemiz oldu. Böyle. Bunlar biraz kurusun, suyunu sıtsın, alacağım. Evet. Bayağı bir temizledik. Oğluş da her zamanki gibi arkamda geziyor. <laughs>
Kime gönderdi?
Evet arkadaşlar, oğluş uyudu. Bir diziye başladım. Onu izliyorum. Burada da size veda etmek istedim. Videomu kapatmak istedim. Geceleri, akşamları izleyemiyorum. Erkenden uykum geliyor, erken kalktığım için. Onun için bu saatlerde izliyorum. Saat şimdi 1. Burada size veda edeyim. Biraz sinema keyfi yapacağım. Biraz dinleneceğim bir saat falan. Burada da kahvem, biraz çerezim var.
Burada da oğlu dağıtmış. Öteberi oyuncak falan var. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bana destek olmak için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.